Kalmadı, artık buralardan gidiyorum. Mahmut. İkiniz de boksunuz. Artık ben buralardan gidiyorum.
Oğlum bunu bu kadar zorbaladık lan, bu gidiyor lan. Neyse zaten ben de paralarımı alıp gideyim.
Gideyim.
Sayalım arkadaşlar. Alayım altmış dört. Mahmut ben de gidiyorum. Sen de gelirsin sonra, tamam. Ben gidiyorum yani. Hoşça kal Mahmut. Gidiyoruz buralardan. Böyle yerin amına koyayım.
Onda buraya geldim. Artık gideyim çünkü. Buraya benim dedem söyledi burayı.
Lan!
Ölmeden önce mektup bulmuştum.
Bu Mahmut değil mi lan? Ya Mahmut Ahmet lan bu.
Onunkinde
Lan oğlum bu orası.
Aa, bu adamdan...
Lan!
Lan bu ev parasız mı? Evet parasız, bu evi bir yıldır hiç kimse almıyor. Tamam ben burayı alıyorum.
Lan!
Kaç T L? sıfır T L. Parasız alıyor biliyorsun.
Mahmut!
Lan sen kimsin lan?
Sen ne çabuk geldin lan?
Sen kimsin lan?
Lan ben seninle yine mi karşılaştım?
Sen mi geldin lan?
Senin tamamına koyayım orospu çocuk.
Sen mi geldin lan?
Lan bu kılıçla buraya siktir git am.
Sik. Bu evi artık alıyorum arkadaşlar.
Olamaz.
Hemen temizleyeceğim bu evi.
Amına koyayım yine geldi bu ya.
Temizleyelim.
Of. Bak bak tam buraya elmastan bir ev yapacağım bak.
Temizleyeceğim. Lan oğlum bu ne lan? Ev bok sürüyor.
Ay ananı sikeyim ya.
Bakalım içeri. Şöyle gidin buradan. Şimdi bakalım.
Şimdi bu Mahmut'u ne verdim?
Sandık boş. Fırını dışında temizleyelim. Baltayla kırmak.
Beklemekten hiçbir fayda yok. Orospu zaten evini temizliyor. Ben hemen gideyim.
Şuradan içi çıkaralım.
Hemen gideyim. Şuraya bir evler yap. Bak buraya mı yapsam oraya mı yapsam? Yanında olmasın hemen abi. Böyle içerilerde olsun. Usta bulmam gerek. Bakalım var mı buralarda. Mahmut. Bana adam bul yani burada usta olan falan ev mi yapsın? Bak şuradaki adam var ya. Ha taraf. O taraflarda mı? Evet evet. Onun yanına git. Şöyle böyle nasıl ince ev, ince böyle. Tamam tamam. Gidip bulurum, çok sağ ol. Gidelim hemen. İnce ev. Bu galiba.
Buyurun efendim, kime bakmıştınız?
Bak ben usta lazım. Elmastan ev yaptıracağım.
Paramı karşında kaç limit vereceksiniz?
Size diyeyim evden ne kaldıysa onu veririm. Tamam mı? Bakarız yani. Hadi şimdi git çalış.
Tamam.
Hadi bak çok güzel olsun ha.
Tamam tamam.
Bir gideyim ben şimdilik Mahmut'un evinde kalayım. Çok güzel evim olacak. Gelin bakalım. Usta ne yapmış? Yapabilmiş mi bizim evi? Oo ne güzel olmuş lan. Amına koyayım, zengine biz hayaller kuruyorduk. Şimdi o bakıp biraz hayaller kursun. <laughs> Ahmet Usta işler nasıl gidiyor?
Süper gidiyor.
Helal olsun lan sana. Paranı fazla vereceğim senin. Yeter lan yeter. Bak bunu da düz koy tamam mı? Buraya düz koy. Bak böyle. Bak böyle düz koy tamam mı?
Tamam tamam.
Çok iyi adam lan bu. Kapı falan mı koyarsın ha?
Tamam tamam. Ev gideyim artık. Gidip bir kapı alayım.
Gireyim bakayım da. Evi nasıl yapmış? Oy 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 oy. Sağlık olsun. Oh. Eve bak. Ha sizin lan. Siktirin gidin lan evimden orospu çocukları. Siz kimsiniz amına koyayım? Hepinizi keseceğim ulan, siz bekleyin. Gideyim ustaya parasını vereyim. Amına koyacağım hepinizi. Ustanın evi bu muydu lan?
Kimsin?
Paranı getirdim ulan. Gel aşağı. Bak bu senin.
Ulan paralara bak.
İki tane de bonus tamam. Siktir git.
Koş koş koş.
Tamamdır. Ulan oğlum ustayı zengin ettik amına koyayım. Şimdi size hesap sorma vakti.
Şimdi hepsine çevireceğiz.
Ahmet odun satıyor musun? Göt veren. Of, of, of. Mahmut ne sike yaradı ki zaten. Tipimize bak lan. Bu berber vardı amına. Asık değil, bir gün gidip tipimi değişeyim amına koyayım. Hadi ya kır ya. Bu kadar elmas var. Aa elimizde şey kırıyoruz anasını satayım. Ahmet sıktı yine karşıma. Ahmet ne amına? Lan. Bu orospu zenginin adı Ahmet. Bu Ahmetler ne istiyor lan benden? Bir de Mahmet. Şimdi ananızı siktim sizin. Tamam. Biraz odun yapalım. Öyle biraz çubuk yapalım. Yanlış mı yaptım lan yoksa? Ha tabii bunları çevirmem lazım. Zenginim yani, hata yapmış olabiliriz yani aga. Şimdi böyle elmas, kılıç, balta, kazma, kürek, süper. Şimdi amına koydum orospular. Kim var lan evde? Sikil lan. Sikil.
Sen mi lan lan? Siktir evden. Oye. Siktir. Ne bakıyorsun lan? Piç. Gidip şöyle elmas set çekeceğim çocuklar. Şöyle bakın. Tipimi de değişmem lazım ya. Biraz elmas yapalım. Tamamdır, yaptık. Giyinelim. Tamamdır. Şimdi o ah Mahmut. Mahmut diyorum lan, Ahmet benden korkması lazım. Eski köyde bana sikibelezlik yapıyordu. Şimdi ne yapacak bakalım. Nasılsın usta?
İyiyim iyiyim.
Gidelim bakalım.